Türkiye kariyerine iki bin dörtte Fenerbahçe'de başlayan, Beşiktaş'ın başarısı için de ter döken ve üçer kez Süper Lig'le Türkiye Kupası, bir defa da T F F Süper Kupa şampiyonluğu yaşayan Mert Nobre, on beş yılın ardından Gençlerbirliği'nde tamamladığı futbolculuk kariyeri sonrası ofisim dediği yeşil sahalarda antrenörlük yapmaya başladı. Türkiye'deki kariyerine iki bin üç iki bin dört sezonunda ara transfer döneminde Fenerbahçe ile başlayan Marcio Nobre, Sarı lacivertli kulüpte iki buçuk sezon kiralık olarak forma giydi. Nobre, Fenerbahçe formasıyla ilk iki sezonda lig şampiyonluğu sevinci yaşarken sarı lacivertli formayı terlettiği süre içinde ligde toplam kırk altı kez fileleri havalandırmayı başardı. iki bin altı iki bin yedi sezonunda transfer olduğu Beşiktaş'ta beş yıl görev yapan Brezilya doğumlu forvet, lig maçlarında otuz beş gol kaydetti. Siyah beyazlı ekiple iki bin sekiz iki bin dokuzda lig şampiyonluğu yaşayan Nobre, iki bin altı iki bin yedi, iki bin sekiz iki bin dokuz ve iki bin on iki bin on birde Türkiye Kupası'nı havaya kaldırdı. Nobre ayrıca Beşiktaş'ta iki bin altı iki bin yedide T F F Süper Kupayı kazandı. Nobre iki bin altıda Beşiktaş'ın kadrosuna katılmasının ardından Türk vatandaşlığına geçerek adını Mert Nobre olarak değiştirdi. Brezilya asıllı Türk vatandaşı eski futbolcu, Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra o dönem Süper Lig'de bulunan Mersin İdman Yurdu ve Kayserispor'da da forma giydi. iki bin on beş iki bin on altıyı İsviçre'nin Wil bin dokuz yüz takımında geçirdikten sonra tekrar Türkiye'ye dönen Nobre, ikinci Lig'deki Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un iki sezon üst üste şampiyonluk yaşayarak Süper Lig'e çıkmasında önemli pay sahibi oldu. Son olarak Gençlerbirliği'nin birinci Lig'den Süper Lig'e yükselen kadrosunda yer alan Nobre, geride kalan sezonun ardından aktif futbolculuk kariyerini sona erdirdi. Bosna Hersekli Elvir Boliç ve Kongolu Andre Kona Engole'nin yanı sıra bir dönem takım arkadaşı olan Alex de Souza'nın ardından iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Mersin İdman Yurdu'nda kaydettiği gollerle Yüzler Kulübü'ne giren Nobre, Türkiye'de formasını terlettiği Süper Lig ve Alt Lig takımlarında oynadığı on dört sezonda lig ve kupada yüz yetmiş altı gol atma başarısı gösterdi.
Mert Nobre genç yaşta geldiği Türkiye'de önemli takımlarda forma giydiğini ve önemli başarılar elde ettiğini ifade etti. Antrenörlük kariyerinin yeni başladığını aktaran Nobre, "Geldiğimde çok gençtim, şimdi dede oldum. Fenerbahçe'de oynarken herkes Nobre yirmi üç yaşında genç bir futbolcu diyordu. Son yılımı geçirdiğim Gençlerbirliği'nde ise o dede Nobre otuz sekiz yaşında diye espri yapıyorlardı. Çizgilerin içinde futbolcuyken daha iyiydi, şimdi antrenör oldum. Kariyerim daha yeni başladı. Kolay değil tabii ki, zor. Oyuncuyken daha kolaydı. Oyuncuyken profesyonelce hareket ediyordum. Şimdi otuz altı otuz sekiz farklı kişiyle ilgilenmek zorundasın. Bu işimi de seviyorum diye konuştu. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.